ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Bitlis'in Ahlat ilçesine yapılan Ahlat Köşkü'nü eleştiren Saadet Partisi Genel Başkan Vekili Mahmut Arıkan, Ahlat'ın ihtiyacı köşk değil, fabrikadır dedi.
Tarihimizde baktığımızda görüyoruz ki çadırlarda kurulan devletler saraylarda çökmüştür. Ahlat'ın saraya değil fabrikalara ihtiyacı var.
Bitlis'in Ahlat ilçesine yapılan Ahlat Köşkü'nü eleştiren Saadet Partisi Genel Başkan Vekili ve Saadet Partisi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan, iktidara tepki göstererek Ahlat'ın öncelikli ihtiyacı 1071 metrekare büyüklüğünde köşk değil, 1071 insanımızın çalışacağı fabrikalardır dedi.
Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan son Bakanlar Kurulu toplantısını Ahlat'ta gerçekleştirdi. Elbette bu tür yaklaşımların sembolik anlamları önemli ama altı doldurulamayan güç gösterileri birer tiyatral sahneden öteye geçmemeli. Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan son Bakanlar Kurulu toplantısını Ahlat'ta gerçekleştirdi. Elbette bu tür yaklaşımların sembolik anlamları önemli ama altı doldurulamayan güç gösterileri birer tiyatral sahneden öteye geçmemekte. İhtiyaçlarda önceliği neye verdiğiniz önemli. Kalp krizi geçiren bir hastaya botoks yapamazsınız. Ahlat'ın öncelikli ihtiyacı 1071 metrekare büyüklüğünde köşk değil, 1071 insanımızın çalışacağı fabrikalardır. Güçlü Türkiye kaynaklarımızı tüketen saraylarla değil, üreten fabrikalarla kurulacaktır. Malazgirt Zaferi'ni kazanmış olan Sultan Alparslan dahi buraya bir köşk yapalım dememişken, ülke ekonomisinin içinde bulunduğu şu zor günlerde köşkler, saraylar israftan başka bir şey değildir. Bakınız, Muş Şeker Fabrikası 2018 yılında bugünkü iktidar tarafından satıldı. 2019 yılında ise Ahlat Köşkü'nün temeli atıldı. Siz kalkacaksınız, fabrikayı satıp köşk yapacaksınız. Sonra da çıkıp ekonomik kriz yok, dış güçlerin oyunu var diyeceksiniz. Millete tasarrufu öğütleyenler israf ve şatafattan vazgeçmedikçe ülke ekonomisinin düzlüğe çıkması mümkün değildir. Üretmeyen ekonomi iflas etmeye mahkumdur.
Kayseri'nin Temmuz ayındaki ihracatı 326 milyon 883 bin dolar olarak gerçekleşti.
Türkiye İstatistik Kurumu 2024 yılı Temmuz ayı ihracat verileri açıklandı. Açıklanan verilere göre Kayseri'nin ihracatı Temmuz ayında 326 milyon 883 bin dolar olarak gerçekleşti. Geçen yılın aynı ayına göre %20,80 artış, bir önceki aya kıyasla %25,95 oranında artış yaşandı. Kayseri'nin ilk 7 ay toplam ihracatı ise 2 milyar 143 milyon 825 bin dolar olarak kayıtlara geçti. Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy ve Kayseri Sanayi Odası Başkanı Mehmet Büyüksimitçi açıklanan bu verileri değerlendirdi. İlk olarak konuya dair çeşitli değerlendirmelerde bulunan KTO Başkanı Ömer Gülsoy, ihracatçı üyelerin yaşadığı sorunlara değinerek ülke ihracatının önündeki en büyük engelin yüksek maliyet, düşük kur ve finansmana erişimde yaşanan sıkıntılar olduğunu belirtti. Ayrıca ihracatçıların mücadeleci yapılarıyla durmaksızın çalıştıklarını ve ürettiklerini de ifade eden Gülsoy, mevcut koşullar altında rekabet şansları giderek azalıyor. Yüksek girdi maliyetleri nedeniyle firmalarımız dış pazardaki rakipleriyle boy ölçüşemez hale geldi. Fiyatta avantajı kaybetti. Döviz kuru enflasyona paralel hareket etmiyor. Bu da ihracatçılarımızı bir hayli zorluyor ifadelerini kullandı. Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın ise ihracatta iç ve dış kaynaklı yaşanan tüm sıkıntılara rağmen rakamların azımsanamayacağını dile getirerek Kayseri ihracatının artması için daha güçlü adımlar atılması gerektiğine dikkat çekti. Başkan Yalçın ayrıca konu hakkında şehrimiz sanayicileri ürettiklerini yurt dışı piyasalara arz ederken lojistik sorunlarla karşı karşıya kalmaktadır. Yüksek navlun bedelleri rekabetimizi etkilemektedir. İhracatçı sanayicilerimizin döviz kurlarının enflasyona nazaran düşük kalması nedenli dünya pazarlarında rekabet sıkıntıları çektikleri de önemli bir gerçektir cümlelerini kurdu. Son olarak Temmuz ayı rakamlarının sevindirici olduğunun altını çizen KAYSO Başkanı Mehmet Büyüksimitçi, her şeye rağmen sanayicilerimiz üretmeye ve ihracat yapmaya devam ediyor olması ülke ekonomisi adına büyük önem taşıyor. İhracatta daha yukarıları görmek için kurun enflasyon oranı kadar artması gerekiyor. Bunun yanı sıra mevcut sektörlerimizin ölçeğini büyütmek zorundayız. Şu an birçok sektörümüz kar amacı gütmeden mevcut pazarlarını koruyarak ayakta kalma mücadelesi veriyor. Enflasyondan kaynaklı maliyetlerimiz ciddi ölçüde arttı. Çarkların dönmesi, istihdamın zarar görmemesi, ekonominin büyümesi için ihracatçımıza nefes aldıracak adımlar bir an önce atılmalı diye konuştu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Özvatan ve Sarıoğlan Belediye Başkanlarıyla bir araya gelerek değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. KASKİ Genel Müdürlüğü'nde gerçekleşen kırsal ilçelerde yapılan ve yapılacak olan yatırımlarla çalışmaların masaya yatırıldığı toplantıda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, dayanışma içerisinde yapılmış hizmetleri ve yapılacak hizmetleri değerlendirme imkanı bulduklarını ifade ederek şunları aktardı.
Bizimle uyum içerisinde bu çalışmalara destek veren ve beldesine, ilçesine hizmet etmek isteyen değerli başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de dayanışma içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğimizi ifade ediyor. Kendisine hoş geldiniz diyor. Başarılar diliyoruz efendim. Değerli başkanımızın tabii ikinci dönemi, dolayısıyla tecrübeli, Sarıoğlan'ımıza, mahallelerine hakim, gerek yapılacak hizmetlerle ilgili, yapılmış olanlarla ilgili hepsine vakıf. Onun avantajını da kullanarak değerli burada genel sekreterimiz, genel müdürümüz, ilgili birimlerimizin yetkililerinin bulunduğu ortamda Sarıoğlan'ımızı mahalleleriyle birlikte gözden geçirdik. Yapılması gereken çalışmaları değerlendirdik. İnşallah kaynaklarımızı en verimli, ivedi şekilde yapılacak hizmetlere öncelik vermek suretiyle hayata geçirecek bir yaklaşım sergiliyoruz.
Toplantıda konuşan Özvatan Belediye Başkanı Halit Demir ise Cumhur İttifakı'nın en uyumlu çalışan belediyelerinden bir tanesi olarak Büyükşehir Belediyesi'nin yanında olduklarını dile getirdi. Başkan Büyükkılıç'a ilgi ve alakasından dolayı teşekkür eden Sarıoğlan Belediye Başkanı Bekir Ay Yıldırım ise Büyükkılıç gibi değerli bir tecrübeyle çalışmanın kendilerine onur ve gurur verdiğini ifade etti. Toplantıda Özvatan ve Sarıoğlan ilçesinde yapılacak çalışmalar enine boyuna masaya yatırıldı. Her hafta olduğu gibi semt pazarının nabzını tuttuk. Vatandaşlara mikrofon uzatarak meyve ve sebze fiyatlarını nasıl bulduklarını sorduk.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Normal yani, şu şartlara göre normal. Yani biraz pahalılık var da o kadar da değil yani. Şartlara göre normal yani.
Fiyatlar el yakıyor. <laughs> Yani hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Bunların da suçu yok. Asıl yukarıdakilerin suçu. Yani orayı engellemeleri lazım. Yani çünkü rant var. Bunlar yüksek alıyor. Birinci derecedeki insanlar kazanıyor. Bunlar da kazanamıyor. Pazarcı da kazanamıyor. Ben zaten parayı yetiştiremiyorum. Bir pazar 1000 liradan aşağı çıkmıyor. Aldığım 1 kilo.
Yani toprakta yetişen şeye 50 lira 60 lira kilosuna para veriyorsun yani. Devletimizin duyması lazım bunları. Pazara inmesi lazım.
Pazarda fiyatlar şu Ağustos olduğu halde hala pahalı. Ağustos olduğu halde salatalık 30 lira. Düşünün yani. Bilmiyorum, ben hala pahalı görüyorum yani.
Millette şu an para yok. Millet ağlıyor. Gerçekten bak şaka maka bir yana. Ekonomi çok kötü.
Şu anda bayağı düşmüş fiyatlar. Yani bundan önce pahalıydı. Kiloları 15'e düşmüş domates. Yani limon 57-30'a düşmüş.
Fiyatlar mı? Çok pahalı. Hiç ucuz değil.
Neler aldınız?
Üzüm aldım, maydanoz aldım, domates.
Ne kadar ödediniz?
Nadir ödedik. 200'ü buldu. Daha da alacağım şuralardan. Çok pahalı yavrum, çok. Hiç ucuz bir şey yok.
Bize emekliler için hiç bu yani şey değil, <laughs> fiyatlar bayağı yüksek. Ama havalarda sıcak, yapacak bir şey yok yani. Belki onun da etkisi olabilir. Bilemiyorum ama fiyatlar yüksek. Şimdi mesela salça zamanı, domates en ucuz olacak zaman. Bak görüyorsunuz 20 lira, en düşüğü 15 lira. Yani fiyatlar yüksek.
Fiyatlarda şu ana kadar düşüşte göremiyorum yani. Düşüş yok.
Yükseliş var mı?
Yükseliş de yok, düşüş de yok. Aynı yerinde sayıyor.
Fiyatlar nasıl pazarda?
Fiyatlarda pek değişen bir şey yok. Yani marketler pazardan daha uygun.
Önceden pazar daha kalabalık olurdu. Şimdi insanlar sadece bakıp geçiyor, alamıyor. Pahalı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ilçe ziyaretleri kapsamında Tomarza Belediye Başkanı Osman Koç'u ziyaret etti.
Sık sık ilçe belediye başkanları ile bir araya gelerek yatırım ve hizmet değerlendirmeleri yapan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, ilçe ziyaretleri çerçevesinde Tomarza Belediye Başkanı Osman Koç ile bir araya geldi. Ziyarette Başkan Büyükkılıç'a daire başkanları eşlik etti. Başkan Büyükkılıç, Başkan Koç'u makamında ziyaret ederek çalışmalarında kolaylıklar diledi. Ziyareti değerlendiren Büyükkılıç, Tomarza'mız ile ilgili çalışmaları da masaya yatırdık. İlgili yöneticilerimizle birlikte çalışmaları değerlendirdik dedi. Tomarza Belediye Başkanı Osman Koç da nazik ziyaretleri için Başkan Büyükkılıç'a teşekkür etti. Tomarza Belediyesi personeli ile de sohbet eden Büyükkılıç, personele de çalışmalarında kolaylıklar temennisinde bulundu.
Kayseri Ticaret Odası Ağustos ayı olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Başkan Ömer Gülsoy, mevcut finansal şartların süratle iyileştirilmesi gerektiğini kaydetti.
Kayseri Ticaret Odası Ağustos ayı olan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Başkan Ömer Gülsoy'un yanı sıra yönetim kurulu üyeleri, meclis ve komite üyeleri, disiplin, kadın girişimciler kurulu üyeleri ile basın mensupları katıldı. Toplantıda görüşülen gündem maddeleri kabul edilirken ay içerisinde yapılan faaliyetlere de yer verildi. Meclis toplantısında ülke gündemini küresel, bölgesel ve ekonomik gelişmeleri değerlendirerek odanın çalışmaları ile ilgili meclis üyelerini bilgilendiren Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Gülsoy, finansal şartların süratle iyileştirilmesi gerektiğini belirtti.
İş dünyası olarak içinde bulunduğumuz finansal şartların ve yatırım ikliminin süratle iyileştirilmesi beklentimiz içerisinde. Türk lirasının reel olarak değerlenmesinin kur kaynaklı maliyet enflasyonunun dizginlenmesinin önemi bir işlevi var. Artan maliyetler işletmelerimiz üzerinde büyük yük oluşturuyor. Gerek yatırım, gerekse ticari hayatı yürütme noktasında üyelerimizin sıkıntıları sürüyor. Finansal sıkılaşmanın finansal dayanıklılığa helal getirmemesi en önemli beklentimizdir. Finansman koşullarının kademeli olarak iyileştirilmesi de büyük önem arz ediyor. Ticari kredi kartlarının limitleriyle uygulanan taksit sayısının artırılması, ticari kredi kartı ile kartın ödeme gücüne göre komisyon almaksızın vergi ve SGK prim ödeme imkanı da sağlanması beklentilerimiz içerisinde. Enflasyon kaynaklı fiyat artışları yükseliş nedeniyle işletmeler gerçekte öyle olmadığı halde kar etmiş gibi bir görüntü ortaya çıktı. İşletme sattığı malı sattığı fiyattan geri alamadı. Her satışta, her işlemde öz sermayesinden tüketti. Enflasyon nedeniyle oluşan fiktif yani sanal karlar işletmelerimizin vergi yükünü artırırken sermayelerin de erimesine yol açtı. Kayıt altındakiler denetleniyor. Maalesef merdiven altı üretim yapanlar denetlenmiyor. Vergide adaletin sağlanması için kaydı olmayanların daha çok denetlenmesi ve kayıt altına alınması gerekmektedir. Burada haksız bir rekabet ortaya çıkıyor. Devlette hiç kaydı olmayan kişilere bakılması şart.
KocaSinan Belediyesi Sıfır Atık Projesi kapsamında hayata geçirilen projeler sayesinde geri dönüşüme büyük katkı veriyor.
KocaSinan Belediyesi 2020 yılında hizmete sunulan ve Türkiye'de ilk olan ikili toplama sistemli aracı ile bu zamana kadar 2 milyon kilo ambalaj atığı, 1200 kilo atık pil ve 14.360 litre atık yağ kaynağından ayrıştırılmış olarak toplayarak geri dönüşüme büyük katkı sağladı.
Sıfır atık projesine yaptığı yatırımlarla dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, geri dönüşümle hem ülke ekonomisine büyük kazanç sağladıklarını hem de gelecek nesillere daha yaşanabilir bir çevre hazırladıklarını söyledi.
Aracın özelliği kaynağında ayrıştırılmış olan geri dönüşüm atıkların ayrı ayrı toplanabilmesine imkan sağlaması. Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem eşleri Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde devam etmekte olan sıfır atık projesi kaynağından da ambalaj atıklarının ayrıştırılmış olarak toplanması ve bu şekilde ekonomiye katılması, bu şekilde çevreyi koruması noktasında önemli bir proje. Ve bu sıfır atık projesinin de hem ayrıştırılması, hem toplanması, hem nihai olarak geri kazanılması noktasında son derece önemli olan kısım ayrıştırma noktası. Birçok noktada rutin belediyecilik hizmetlerinin yanında o hizmetlere farklılık katabilmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz birçok çalışmayla hem şehrimizde hem de ülkemizde bu farklılıklar birçok belediye tarafından da takip edilmekte, örnek alınmakta. Bu şehrim adına gurur verici bir çalışma. Bütün gayretimiz, bütün çabamız daha yaşanabilir bir Kayseri, daha temiz bir Kayseri, daha temiz bir Kocasinan için çalışıyoruz.
Talas Belediyesi tarafından hayata geçirilen Talas Pati Evi, minik dostlara yuva sıcaklığı sağlamaya, hayvanseverlerin de takdirini toplamaya devam ediyor.
Türkiye'de başıboş köpeklerin durumu gündemde yer almaya devam ederken Başakpınar yolu üzerinde 15.000 metrekare alana kurulan Talas Belediyesi, Pati Evi doğal yaşam alanında hem hasta ve bakıma muhtaç patiler tedavi oluyor hem de başıboş köpekler rehabilite ediliyor. Türkiye'de doğal ortama sahip en uygun barınma evi olan ve 15 ayrı bölümün bulunduğu pati evinde yavrulara, yaralılara ve yaşlı patilere veteriner hekim tarafından doğal ortamda özel bakım veriliyor. 5 doğal mağaranın yer aldığı pati evi açıldığı günden bu yana yaklaşık 10.000 patiye ev sahipliği yaparken 1472'si hayvanseverler tarafından sahiplenildi. İsteyen vatandaşların patileri sevebildiği Talas Pati Evi haftanın 7 günü 10-16 saatler arasında ziyaretçiler tarafından da gezilebiliyor.
Melikgazi Belediyesi ve Erciyes Klasik Otomobilciler Derneği'nin ortaklaşa düzenleyeceği Klasik Otomobil Buluşması 30 Ağustos Cuma günü başlıyor.
Bu cuma 30 Ağustos tarihine başlayacak ve pazar günü öğleden sonraya kadar devam edecek yüzlerce klasik aracı görebileceğiniz, fotoğraf çektirebileceğiniz, konser ve diğer yapabileceğiniz güzel bir buluşma.
Melikgazi Belediyesi ve Erciyes Klasik Otomobilciler Derneği'nin ortaklaşa düzenleyeceği Klasik Otomobil Buluşması 30 Ağustos Cuma günü başlıyor. Türkiye'nin her bölgesindeki klasik otomobil tutkunlarını bir araya getirecek olan buluşma, nostaljik araçların büyüleyici dünyasını ziyaretçilere sunacak.
Gençleri özellikle bekliyoruz. İnternet ortamından çıkıp Dedeman Parkı'nda, Hunat Mahallemizde, şehrin merkezinde güzel araçlarla fotoğraf çektirmek, onları bu cuma 30 Ağustos tarihinde başlayacak ve pazar günü öğleden sonraya kadar devam edecek.
30-31 Ağustos ve 1 Eylül tarihlerinde düzenlenecek olan Klasik Otomobil Buluşması'nda yüzlerce araç klasik otomobil severlerle buluşacak. Buluşmaya katılacak olan vatandaşlar bu eşsiz otomobilleri yakından görme fırsatı bulacak ve otomobil meraklılarıyla keyifli anlar paylaşacak.
Yüzlerce klasik aracı görebileceğiniz, fotoğraf çektirebileceğiniz, konser ve diğer etkinliklere katılabileceğiniz güzel bir buluşma. Gençleri özellikle bekliyoruz. Evet, Melikgazi birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Bunlardan en önemlisi klasik araç buluşması. Bu yazı yine klasik araç buluşmasıyla şenlendiriyoruz. Bu cuma 30 Ağustos tarihine başlayacak ve pazar günü öğleden sonraya kadar devam edecek. Yüzlerce klasik aracı görebileceğiniz, fotoğraf çektirebileceğiniz, konser ve diğer etkinliklere katılabileceğiniz güzel bir buluşma. Gençleri özellikle bekliyoruz. İnternet ortamından çıkıp Dedeman Parkı'nda, Hunat Mahallemizde, şehrin merkezinde bu güzel araçlarla fotoğraf çektirmek, onları görmek, bilgi almak ve etkinliklere katılmak için 30 Ağustos Cuma günü Dedeman Parkı'na hepinizi bekliyorum.
Kayserispor eski başkanı Berna Gözbaşı basın toplantısında kendisini suçlayan, asılsız ithamlarda bulunan mevcut başkan Ali Çamlı ve başkan vekili Nurettin Açıkalın'a yanıt verdi. Açıklamaların gerçeği yansıtmadığına dikkat çeken Berna Gözbaşı, kulüp tarihi boyunca böyle itibarsızlaştırılmadı, böyle amatörce yönetilmedi, böyle rezil olmadı açıklamasında bulundu. Kayserispor eski başkanı Berna Gözbaşı suskunluğunu bozdu. Geçtiğimiz gün basın toplantısı düzenleyerek kendisine suçlamalar yönelten mevcut başkan Ali Çamlı ve başkan vekili Nurettin Açıkalın'a yazılı bir açıklama yapan Berna Gözbaşı, tehdit mesajları aldığını, kulübün yönetilemediğini, ortaya atılan iddiaların doğru olmadığını söyledi. Berna Gözbaşı açıklamasında göreve geldiğinde sarı kırmızılı kulübün hangi durumda olduğunu, maddi ve manevi olarak neler yaptığını anlatırken mevcut başkan Ali Çamlı ve başkan vekili Nurettin Açıkalın'ın basın toplantısında dile getirdiği ithamlara cevap verdi. Kayserispor eski başkanı Berna Gözbaşı, Sayın Başkan Ali Çamlı düzenlediğiniz basın toplantısında temlik tutarı hariç 61 milyon euro borç başta olmak üzere söylediğiniz her cümle yanlış, hatalı, hatta üzülerek söyleyeyim yalan.
Bir cümleniz hariç 17 Aralık 2022 tarihinde göreve geldiniz ve resmi göreve başlamadan 6 ay önce kulübü devraldığınızı söylediniz. Peki Alibek ve Bertolacci sizin döneminizde sözleşmesini fesih etti. Maliyetini söylediğiniz Bertolacci için 6,5 milyon euro ki yine müthiş abarttığınız tazminatı da karşılayacak mısınız? Bunun yanında benim dönemimde yapılan ve altyapıdan gelip dünya devlerine transferler ve bunlardan elde edilen gelirle ilgili söyleyecek birkaç sözünüz olabilir mi ifadesinde bulundu. Berna Gözbaşı Başkan Vekili Nurettin Açıkalın'la ilgili olarak da ben kime ne ödediğimi çok iyi biliyorum. Menajerlere ödediğimi söylediğiniz rakamları saptırdığınız 9,5 milyon euroluk belge sunamadınız. Olmayan bir şeyi yayınlayamayacağınız için tekrar bir basın toplantısı düzenleyip o gün biz yalan söyledik diyecek misiniz? Nurettin Açıkalın, ben de para verdim diyorsun ama ben senin gibi Kayserispor için tarafına verilen milyarlarca liralık ihale alıp vermedim. Kayserispor tarihinin en şanslı, kulüpten dolayı en zengin olan yöneticisi olarak tarihe geçtin. Kamuoyunda kendi yönetiminizin dillendirdiği 10-11 milyarlık ihaleleri de açıklayacak mısınız? 200-250 milyon lirayı kulübe aktarmışsınız, eh bir zahmet cümleleri kurdu. Kayserispor'daki temlik konusuyla ilgili de açıklamada bulunan Berna Gözbaşı, ben geldiğimde kulüplere tanınan yapılandırma anlaşması hakkıyla Ağustos 2019'da imzalanmış 52 milyon euro vardı. Yayın gelirlerinden futbolcu transfer gelirleri, loca, koltuk, reklam, sponsorluk gelirlerine kadar her konuda temlik var. Bana itham ettiğiniz bilet ve Süper Toto gelirleri halen o temlik nedeniyle gelmiyor. Tüm bunların yanında bir şeyin daha altını ısrarla çizmek istiyorum. Ben önceki dönemlerden 52 milyon euro temliklerle takımı devir aldığımda doğru dürüst bir futbolcu grubu yoktu ve neredeyse maçlara U19 takımıyla çıkıyorduk. Benim dönemimde ise 30 milyon euro değerinde bir futbol değerlemesi olan ve başında Çağdaş Atanlı bir kulüp bıraktım. Futbolcuları satıp gitmeyi bilirdim ama kulüp menfaati ve geleceği için bunu yapmadım dedi. Thiam'dan gelen transfer ücretinin temlik için kullanılmamasına ve Nurettin Açıkalın'a verilmesine de eleştiri getiren Berna Gözbaşı, ben sizler gibi aylardan beri temlik var temlik var diye ağlamadım. Gittim şahsi kefalet verdim. Nakit olarak verdiğim 20 milyon eurodan fazla paradan hariç olarak en az 50 milyon TL ki euro bu dönem ortalama 10 TL olsa 5 milyon euro eder. İlaveten temlik çözülsün diye 4 milyon euro teminat çeki verdim.
Şimdi söyler misin bana hangi yönetici gidip şahsi kefalet veriyor ya da vermeye cesaret edebiliyor? Temlik yeni mi akıllara geldi? 2 yıldır zaten gelirler temlikliydi ama insanları kandırdınız. Bana iftira attınız. Şimdi de mahkemeleri etkilemeye çalışıyor, maç sonu hukuk dersi veriyorsunuz şeklinde tepki gösterdi. Kendisi hakkında kasıtlı haber yapan bazı basın yayın üyelerine de seslenen Berna Gözbaşı, hiçbir delil olmadan gazetecilik mesleğiyle örtüşmeyen haberler yapıldığını belirtti. Kayseri'nin önde gelen spor kulüplerinden Yaytansay'da kuşak imtihanı vardı. Milli takım antrenörlerinden Yavuz Sayan, geleceğin tekvando şampiyonlarını yetiştirmek adına ilmek ilmek minik bedenleri işlediklerini söyledi.
Kayseri'nin önde gelen spor kulüplerinden Yaytansay'da tekvando kuşak imtihanı vardı. Minik bedenler bir üst kuşağa geçebilmek adına ter döktü. Geleceğin şampiyonları, milli takım antrenörleri Arzu Tansayan nezaretinde kuşak imtihanı oldu. Milli takım antrenörü Yavuz Sayan, kuşak imtihanının başarılı bir şekilde gerçekleştirildiğini söyledi.
Tekvando Federasyonu'nun 3. dönem kuşak imtihanı sınavını coşkuyla, ailelerimizle birlikte, sporcularımızla gerçekleştiriyoruz. Bu kuşak imtihanı sürecinde Yaytansay Yestim Tekvando Spor Kulübü olarak 200'e yakın sporcuyla katılım sağladık. Çocuklarımız her kuşak imtihanında beyazdan sarı yeşil, sarı yeşilden yeşil mavi, mavi kırmızı, kırmızı ve kırmızı siyah olarak kuşak imtihanı sınavlarına katılım yaptılar. Ve çok başarılı bir şekilde çocuklarımız sınavı geçip bir üst kuşağa terfi ettiler.
Yavuz Sayan, Yaytansay Kulübü çatısı altında geleceğin şampiyonlarını yetiştirmek olduğunu ifade etti.
Amacımız, hedefimiz önce Kayserimiz, sonra milli takım ve ülkemizi başarıyla temsil edecek sporcularımızı ülkemize kazandırmak. Çok şükür altyapımız güçlü, donanımlı bir şekilde, güzel bir şekilde ilerliyor.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.